Çok sevdiğiniz bir kitabı kaç defa okuyabilirsiniz? Üç defa mı? Beş defa mı? On defa mı? Ya da sevdiğiniz bir yemeği kaç gün üst üste yiyebilirsiniz? Üç gün, beş gün ya da on gün mü? Evet, en tatlı ve en hoş şeylerde bile tekrar sebebiyle bir usanç ve bıkkınlık vardır. Halbuki Kur'an öyle hoş bir tatlılık göstermiş ki en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar Kur'an'ı okuyanlar için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış insanlara tekrar tekrar okunması lezzetini arttırmış ve bu hakikat herkes tarafından tasdik edilmiş. Evet, Kur'an ayetleri binler defa tekrar edilse yine usandırmıyor. Belki lezzet veriyor. Bir Müslüman namazlarında günde kırk defa Fatiha suresini okur. Bir yılda aynı sureyi on dört bin altı yüz defa, bir ömürde ise bir milyon küsür defa okur. Ama bıkmaz ve usanmaz. Her okuyuşta sanki yeni nazil olmuş ve ilk defa okuyormuş gibi heyecanla okur. Kur'an'dan başka hiçbir kitapta bu özellik yoktur. Elbette bu müstesna özelliği kendinde taşıyan ve her an milyonlarca dilde okunan bir kitap beşerin sözü olamaz ve hiçbir beşer sözünde bu tesir bulunmaz. O halde Kur'an Allah'ın kelamıdır.